Gaziantep'te yaklaşık 1,5 yıl önce 16 yaşındaki çocuğun ölümüyle sonuçlanan tartışmanın güvercin besleme meselesinden değil, sosyal medya üzerinden bir kızın kışkırtması sonucu yaşandığı ortaya çıktı.
Aslında konunun esası çok farklı. Medyada görünen gibi değildi. Olayın esasında aslında güvercin meselesi değil de 700 kilometre ileride Diyarbakır'ın Bismil ilçesine bağlı bir yerde ikamet eden bir kız çocuğunun buradaki ölen maktulü araması ve maktulü tahrik edip sosyal medya üzerinden, tabii ki bu yaşanan olayın tamamı sosyal medya üzerinden oluyor. Sosyal medya üzerinden arkadaşına, erkek arkadaşına ulaşıyor ve erkek arkadaşını da bizim hukuki sürecini takip ettiğimiz müvekkilin üzerine gönderiyor ve orada bir tartışma çıkıyor. Tartışmanın neticesinde bu olay meydana geliyor. Aslında olayın meydana geliş sebebi güvercin meselesi değil de sosyal medya üzerindeki tartışmanın sonucu diyelim. Ölen kişi Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Tabii ki biz bu şekilde hadiselerin kesinlikle ama kesinlikle olmasını istemezdik. Ama ailelerin bir araya gelmesi, toplumsal barışın sağlanmış olması çok güzel bir neden. Olaydan hemen sonra yaşanan bir tartışma olmuştu. Küçük bir tartışma olmuştu. Bu tartışmanın neticesinde aileler kanaat önderleri tarafından bir araya getirildi. Bu kanaat önderleri tarafından sağ olsun onlar da Mustafa Altınbaş, Feridun Öncel, Şükrü Yüksel, İbrahim Uğurlu ve Kutlu Sayın tarafından bu olay, bu aileler bir araya getirildi. Ailelerin bir araya gelmesi sonucunda neticesinde bir barış yemeği düzenlendi. Bu barış yemeğinde Nizip'in müftüsü, kaymakamı, alay komutanı, bunların da desteği oldu. Jandarma komutanı. Bizim de katkılarımızla, avukat arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın da katkılarıyla zanlı ve kardeşi, yani sanık ve diğer sanık kardeşi tutuklu. Aslında diğer sanığın bu olayla bir alakası yok. Sadece kardeşi olduğu için orada bulunması sebebiyle tutuklandı. Diğer sanık evet vurduğunu söylüyor. Vurma sebebini de açıklıyor. Mantıklı bir şekilde açıklıyor. Olayın bir güvercin meselesi olmadığı dosyamızda da görülüyor. Sosyal medyadaki kızın sevgilisinin tarafından başlatılan bir olay ve bu olay neticesinde bir saldırı gerçekleşiyor. Bu saldırı gerçekleşen bu saldırı sonucunda bu olay meydana geliyor.
Sağ olasın. Sağ olasın. İnşallah. Merhaba.
Barış işini yapmak üzere toplandık. Sana el açtık, duaya durduk, dualarımızı kabul eyle. Bu barışımızı hayırlı eyle. İlel ebed kıyamet sabahına kadar daim eyle. Barışımız hayırlı ve uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah hepinizden razı olsun.
İnşallah bundan sonra fitneye, fesada yer yok.
Allah mübarek etsin.
Evet.
İşte budur, budur.
Evet. Evet.
Kurbanın kim vurdu lan? Ya da ne sıkan? Tamer. Lan buna sarayına!
Yukarı mı yapmışlar ki?
Şurada. Alıyor. Daha ağır ha. Tamam ne alaka biz
Siz beyefendi?